Sebahat Hanım'ın bakalım talibi kim?
Yani 40 gün yaşamıyor maşallah dediğimiz.
Davet ediyoruz. Buyurun Sebahat Hanım. Buyurun.
Arada sırada aklıma geliyor, geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor. Kalbime gömülen emin olma diyor, beni öldürüyor, kendisi yaşıyor.
Benim kocama diyor ki cuma günü Allah senin gibi bir damat da bana versin.
Evet.
Sonunu ben aldım yavrum. Onu da en son zor bulduk. Bir ben kalmışım zaten.
Evet.
İkincisi ben olurum inşallah.
<laughs> Çok da ayrı geçmedi.
Sebahat Hanım talibim varmış.
Evet.
Herhalde şey mi? Kenan'la birlikte gelen arkadaş. Sizin solist arkadaş mı talip Sebahat Hanım?
Aa yok be Sebahat abla çok eski.
Yok, ona değil. Ha, o değil. Tamam, o değilmiş. Davet edelim bakalım kim talip.
Olsun.
Gitarı vereceğiz şimdi sana bir solistlik yapsın.
Bakalım kim?
Hadi bakalım.
Görürüz.
Buyurun.
Mesleği ne olsun acaba?
Mesleği mi? Şöyle biraz fabrikatör olsa daha iyi olur.
Fabrikatör olsa iyi olur.
Aşağı pek olmaz.
Ha, aşağısı olmasın.
Beni fabrikatör zaten istedi Denizli'de.
Fabrikatör. Denizde
Fabrikatör bana kaç tane geldi, ben olmaz dedim.
kaç tane fabrikatör geldi olmaz dedim.
Niye?
2 tane geldi, evet.
İki tane fabrikatör geldi.
Hayır niye olmaz diyorsun?
Ya kendisinden elektrik almadım.
Ha onlar senden aldı.
Fabrikatörden elektrik almadım.
Onlar bana ta şeyden geldi, Antalya'dan geldiler bana.
Bir de Antalya'dan geldiler.
Evet.
Vallahi bravo.
Hay Allah. Pişman oldum mu peki? Keşke bu fabrikatörlerden birine ben bir evet diyeyim.
Yok ya, bana çok fabrikatör zaten ben beğenmiyorum.
Bana fabrikatör çok.
Çok Denizli'de, her yerden geliyor.
Siz oturun burada ha. Bir tane fabrikatör mü gördünüz?
Doğru.
Ablama bak ya.
Fabrikatör.
Bizimkiler de burada işte bekliyor.
Sonra Almanyalı geldi, 5 dairesi vardı, Almanya'dan emekli.
Evet.
Hı.
Üçlere geldiler, bir aracı oldu birisi.
Evet.
Bana 5 dairesini verdi, ben kendisini beğenmedim. Arabasının içinde böyle kısacık boyu. Yok, yok dedim, olmaz.
Olmaz.
Ha sen yakışıklı istiyorsun.
Ben su gibi de evleneceğim, hiç başka yerde kriterlerim olmaz.
Heh.
Evlensem burada evleneceğim, evlenmesem de evlenmeyeceğim.
Ama illa fabrikatör olsun demiyorsun değil mi?
Ya o olur da olmayabilir de yani, biraz yakın olsun.
Ona yakın olsun.
Yani çok fabrikatör gelmiyor çünkü bize. Az geliyor fabrikatör.
Fabrikatörler de gelsin buraya.
Yani az.
Evet. Çağır sen.
Bir Yargıtay gelsin, yüzbaşı, binbaşı.
Evet.
Heh.
Oo.
Şunları da istiyorum ben. Öyle ufak tefek şeyleri olmaz yani. Bir kere evleneceğim, beni güzel yaşatacak.
Bak şimdi gelecekler ama bunlar böyle.
Balayına yurt dışına gideceğim.
Balayına yurt dışına.
Evet, bir ay beni uçakla gezdirecek.
Peki. İnşallah. Bir çağıralım bakalım.
Öyle bir nasibim olsun inşallah.
Sabahat abla seni alalım yerine.
Evet.
Bir beyefendiyi de davet edelim hadi canım.
Sebahat Hanım'ın beklentileri biraz yüksek ama hayırlısı olsun inşallah. Bakalım kim gelecek? Davet ediyoruz. Yaşar Bey geliyor efendim. Buyurun Yaşar Bey.
Buyur, hoş geldiniz.
Merhaba efendim, nasılsınız? Buyurun.
İyiyiz, buyurun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyiz. Siz nasılsınız?
Çok şükür be. Nerelisiniz?
Denizliyim.
Efendim?
Denizli.
Denizli. Neresinden?
Çin'den. Çin'de oturuyorum.
Evet.
Kendi dairemde.
Evet, güzel. Neyiniz var, neyiniz yok?
Ben mi?
Hep kadınlar erkeklere soruyor. Şimdi ben soracağım efendim.
Şimdi benim 4 dairem var Denizli'de.
Daire sizin olsun efendim. Ben daire istemiyorum. Ben hayat istiyorum. Hayat.
Hayat benim işte, her şeyim
Ama şimdi
Evet.
güzel.
sen neyiniz
Neyimi
Ben
var neyiniz yok diyorsun.
beğenemedin?
aşk olmak istiyorum. Daire, para, pul bunlar önemli değil efendim. Ben 2 sene oldu, 2,5 sene oldu hanımımı kaybedeli.
Baba onda yok demek ki bak daire var
Efendim
Evet.
deyince.
ben aşk hayatı yaşamak istiyorum.
Yaşar abi
Evim var.
Aşk hayatı.
madem öyle diyorsun niye kadına neyin var neyin yok diyorsun?
Onu bir şey olarak söyledim. Siz onu anlamadınız.
Ya da öğrendikten sonra mı aşk
Lafın gelişi.
Bazı kadınlar hemen onu soruyor erkeklere.
istiyorum?
Ben onun için sordum.
He peki.
Yani latif olarak söyledim.
Evet yani sorarlar ya daha daha nasılsınız diye, o da öyle yani daha daha
Efendim, evet,
Evet.
neyiniz var falan gibi sordu yani.
evet, evet.
Ha, ben de öyle anladım yani, kusura bakma.
Evet.
Yok estağfurullah.
Buyurun devam edin efendim.
Efendim böyle. Ben 3 çocuk babasıyım.
Evet.
3 çocuk babasıyım. Çocuklarım evli. 2,5 sene oldu hanımımı kaybedeli.
Başın sağ olsun.
Dostları sağ olsun. Efendim bir yuva kurma niyetindeyim.
Evet.
Ama sizin malınız, yurdunuz, efendim şeyiniz, varlığınız var. Ben size geldiğiniz için teşekkür ederim efendim. Ayağınıza sağlık.
Ben de teşekkür ederim.
Efendim iyi günler.
Patron sen geldin yalnız ya, bir yanlışlık var bu işte.
Tamam ben geldim ama teşekkür ederim, bunu buraya kadar çağırdık.
Ha, kusura bakmasın.
Kusura bakmasın.
Otur bakalım sen, sakin olur. Böyle olmaz, ben onu halledeceğim.
Evet. He.
Ne oldu?
Şimdi kadının dört